Bunlar kaçta buluşacakmış?
Şurada ne biçim kuyruktu? Değil mi?
Kapadokya'yı çok güzel buldum. Çok tarihi bir şehir. Her anlamda yani senelerce burada yaşamış insanların kültürlerine, onların bıraktığı ayak izlerine şahit olmak beni gerçekten mutlu etti. Bunun üzerine çifte bayramı burada kutluyor olmak ve en yakın arkadaşlarımla burada olmak ayrıca mutlu etti. Genel olarak havası, suyu, her şey çok güzel.
Bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum. Hep fotoğraflarda, kataloglarda veya Instagram'da gördüğüm kadarıyla hani gelinmesi gereken fakat hani gelmesem de olur dediğim bir şehirdi sanki ama gelince kesinlikle herkese Kapadokya'ya gelmelisin diyeceğim. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü çok tarihi çok farklı, çok büyüleyici. Ne Karadeniz gibi ne Marmara ne Ege gibi. Çok farklı bir yapısı var. Biz büyülendik ve bayramı burada kutlamak, yakın arkadaşlarım olmak da çok güzeldi benim için.
Dünyanın en güzel noktalarından bir tanesi Kapadokya, fantastik, masalsı şehir Kapadokya. Geçen sene büyük rekorlar kırmıştı. 4 milyon 200 bin misafirimiz vardı. 2023 yılı ilk ayı iyi gidiyordu. Fakat depremle beraber bazı endişelerimiz oluşmaya başlamıştı. Ancak depremden sonra da her ay bir önceki yılın rekorlarını kırmaya devam ediyoruz. Şu anda da %100 doluluk oranlarına ulaşmış durumdayız ve hedefimize emin adımlarla ilerliyoruz. Biliyorsunuz bu sene koymuş olduğumuz hedef 6 milyon turisti ilimizde ağırlamak. Burada sahip olduğumuz yatak kapasiteleriyle, sahip olduğumuz etkinliklerle, etkinlik çeşitliliğiyle dünyanın her ülkesinden ziyaretçilerimizi buraya bekliyoruz. Biliyorsunuz burası artık Rusya'dan, Bulgaristan'dan, İspanya'dan direkt seferlerin de başladığı bir destinasyon oldu. Ve uçak seferlerimiz hafta içi 6, hafta sonu 7 sefere çıktı. Bu da tercihin ve talebin yüksekliğini gösteriyor. İnşallah bir önceki yıldan çok daha iyi olacak ve hedefimize ulaşma noktasında emin adımlarla ilerleyeceğiz.